Olayla ilgili olarak geniş çaplı soruşturma başlatıldı.
Arnavutluğun Kavala kentinde tatil beldesi Keret'te geçen cuma günü lüks bir otelin saunasında dört Rus turist ölü bulundu. Soruşturma kapsamında tüm otel çalışanları sorguya alındı. Bir otel çalışanı saunada olan turistlere siparişlerini getirdiğini, içeri girdiğinde ise turistlerin cansız bedenleriyle karşılaştığını anlattı. Arnavutluk polisi otelin sauna sisteminde arıza olup olmadığının araştırıldığını açıkladı. Turistlerin Arnavutluk'taki otele gitmeden önce uğradıkları Kuzey Makedonya'nın Ohri kentinde yedikleri yemekten zehirlendikleri şüphesi üzerinde de duruluyor. Bu kapsamda soruşturmanın genişletildiği ve Ohri'deki restoranda da inceleme yapıldığı belirtiliyor. Yaşları otuz bir ile altmış arasında değişen turistlerin üçü aynı aileden. Rusya'nın Tiran Büyükelçiliği'nin talebi üzerine soruşturmaya Rus uzmanlar da dahil edilecek.